Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade siyah yazmaya çok ama çok beğeneceğiniz tam çeyizlik bir iğne oyası modelinin yapımını anlatacağım. Modelin yapımına geçmeden önce ilk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan, yeni modellerden ilk sizlerin haberi olacaktır. Kanalıma gelip destek olan, videolarımı beğenip yorum yapan, kendi sosyal medya hesaplarında paylaşıp kaydeden herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Evet, gördüğünüz gibi yazmamız sade siyah renk bir yazma. Değişik bir renk olsun istedim siyah yazmamıza. Şöyle alt zemin olarak yeşil rengimizi kullanacağız. Şöyle turuncu renk kullanacağım. Siyah yazmayı patlatsın istiyorum arkadaşlar. Şöyle krem rengi ipim var. Bir de küçük tomurcuklar için hardal sarısının bir ton açığı bir sarım var. Bu renk tonlarıyla harika bir model bizleri bekliyor. Hadi o zaman şöyle iplerimi de bir kenara kaldırıp modelimizin yapımına başlayalım. Yeşil ipimizle başlayacağız. Şöyle göstereyim. Alt zemini ben zürafasını bu şekilde yapıp hazırladım. Sizler de zürafasını yaparsanız hem daha kolay hem de daha düzgün bir işiniz olacaktır. İpimi en baştaki zürafamıza bu şekilde sabitledim. Hemen yandaki zürafamıza tekrardan bir adet zürafa yapıyoruz. Hemen bir zürafama daha zürafa yapmak istiyorum. Bir zürafa atlayıp diğer zürafamızın içerisine şöyle bir yuva hazırlıyoruz. Çok büyük olmayacak. Şöyle küçücük bir yuva hazırlamış olduk. Hemen hazırladığım yuvanın içerisine iğnemi girdirip geri alıyorum ipimi. İpimi geri alırken de baş tarafa doğru alıp o şekilde çekiyorum. Hemen orta boy bir pırpır yapıyorum. Hani çok küçücük değil, çok da kocaman değil. Şöyle orta boyutlarda bir pırpır yaptım. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde bir düğüm oluşturuyorum.
Buranın içerisine küçük bir pırpır, yani yuva hazırlıyoruz. Bunlar bizim tomurcuklarımızın yuvası olacak. Bu şekilde. Hemen alttaki yuvamıza tekrardan iniş yapıyorum. Yaparken şöyle çıkıntılık kalmayacak hanımlar. Şöyle çıktığımız ip boyutunu ayarlayıp çekiyoruz. Yani şu görüntü olacak. Hemen aynı boyutlarda bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle ayarlayın pırpırınızı. Çekin. Daha sonra yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede bir düğüm oluşturuyorum. Aynı pırpır boyutunda bir küçük pırpır tepesine yapıyorum. İnişimiz gene aynı şekilde olacak. Çıktığımız ip kadar bırakıp o şekilde inişimizi yaptık. İki tane tomurcuk yapacağımız için bu bize yeterli. Şimdi çok küçük bir pırpır da olur. Zürafa boyutunda bir pırpır da olur. Bu şekilde içerisine girip ipimizi ortalı bir şekilde çektim. Hemen aynı büyüklükte bir daha yapıyoruz üstüne. Dediğim gibi hani küçücük olsun. Hemen içerisine girip tepesinde düğümümüzü yaptık. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Aynı yerin içerisine girip düğümümüzü oluşturduk. Üçüncü sıramız. Hemen bir adet daha yapıyorum. Küçük olacak arkadaşlar. Bir adet yaptıktan sonra şöyle ters çeviriyorum.
Bu yapmış olduğumuz pırpırın üzerine aşacak şekilde bir yuva yapıyoruz. Buna biz çiçek yapacağız. Çiçek yapacağımız için biraz büyük bıraktık gördüğünüz gibi. Hemen tekrardan döndürüyorum. Aynı büyüklükte bu tarafına tekrardan ipimi alıyorum. Şöyle yaklaştırın. Aynı boyutlarda tekrardan şu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi alttaki pırpırımıza iniş yapıyoruz. İnerken şöyle hiç bombe kalmayacak şekilde inişimi yaptım. Bir alttaki pırpırıma hiç bombe kalmayacak şekilde inişimizi yaptım. Ve en alttaki yuvamıza gene bombe kalmayacak şekilde inişimizi yapıyorum. Evet. Bu şekilde yuvamızı, çiçek yuvamızı hazırladık ve çiçek sapımızı da bu şekilde yaptık. Evet. Şimdi yandaki zürafalarla devam ediyorum. Şöyle yaklaşık bir 10-15 tane zürafamıza tekrardan zürafamızı yapacağız. İkinci zürafamı yaptım. Hemen üçüncü zürafamı yaptım. Dördüncü, beşinci. Ben bunu kamera arkasında yapıp geleyim. Zürafa yapacağım için sizler de yapıp gelin arkadaşlar. Evet, yaklaşık bir 14 tane zürafamı bu şekilde tekrardan zürafamı yaptım. Hemen bir zürafa boş bırakıp diğer zürafamızın içerisine küçük bir yuva yapıyoruz. Yapmış olduğum yuvanın içerisine tekrar ipimi geri alıp baş tarafa doğru şöyle aldım ve ipimi çektim. Hemen orta boy bir pırpır yapıyorum.
Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede bir düğüm oluşturdum. Küçük bir pırpır yapıp hemen alttaki yuvamıza tekrardan inişimizi şöyle bombe kalmayacak şekilde yapıyoruz. Hemen aynısını tekrarlıyoruz burada. İki tane çiçek tomurcuğu olacak şekilde yuva hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet. Küçük pırpırımızı da yaptık. Aynı şekilde alttaki yuvamıza inişimi yaptım. Evet. Şimdi çiçek yapacağımız yuvamızı hazırlayalım. Hemen küçücük bir pırpır yapıp yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede bir düğüm oluşturuyorum. Aynı pırpırdan bir tane daha yapıyorum. İçerisine tekrardan girip şöyle tepesinde düğümümü oluşturdum ve aynı pırpırdan bir tane daha oluşturdum. Tepesine girip düğümümüzü attım. Küçük bir pırpır daha yapıyorum. Daha sonra şöyle ters çeviriyorum. Bu pırpırımızın biraz büyüğünü yapıp bu tarafına şöyle üstünü aşacak şekilde yuvamızı hazırlıyorum. Tekrar ters çeviriyorum. Aynı boyutlarda bu tarafına aynı yuvamızın denk gelecek şekilde iki tane yapmış olduk. Bakın aynı denk hanımlar. Şimdi alttaki pırpırıma iniş yapıyorum. İniş yaparken şöyle bombelik vermeden çiçek sapı yapıyoruz. Bir alttaki pırpırımın içerisine girip şöyle inişimi yaptım. Bir alttaki pırpırıma bu şekilde inişimi yaptım. Evet. Bu şekilde Zürafalarla devam edeceğim. Alt zeminimizin yeşili bu şekilde devam edecek. Ben ilerleteyim, sizler de yapın. Daha sonra turuncu ipimizi iğnemize takıp gelip çiçek yapalım. Evet, turuncu ipimi iğnemize taktık. Şurada ikili bir yuva yapmıştık. O yuvamızın şöyle baş tarafına doğru ipimizi sabitleyeceğiz. Evet, baş tarafına doğru getirdim. İpimizi güzelce sabitledik. Şimdi pırpır yapacağız. Pırpırımız gene orta boy bir pırpır olacak. Hani çiçek yaprağı yapacağımız için bu şekilde orta boy bir pırpırla başlamış olduk. Hemen yapmış olduğumuz pırpırın içerisine tekrardan girip tepede düğümümüzü yaptık. Aynı çıktığımız ip kadar bırakıp alt tarafa ineceğiz hanımlar. İnmeden şu çıktığımız yere bir adet sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. Alt taraftaki yuvamıza iniş yapıyoruz. Yaparken şöyle ipinizi ayarlayıp çekiyoruz. Çıktığımız ip kadar yapıp öyle indik. Hemen tekrardan bu indiğimiz yere geri çıkacağız. Burada önemli olan hep boylarının aynı olması. Evet, ip boyutunu ayarladıktan sonra çektik. Hemen aynı yerin içerisine bir sık iğne daha yapıyoruz. Tekrar alttaki yuvamıza iniş yapıyorum. İnişimizi yaparken boyutunu ayarlayıp bu şekilde çekiyoruz. Tekrar indiğimiz yere geri çıkıp düğümümüzü yapıyoruz. Buraya sık iğnemizi tekrardan yapıyoruz.
Alttaki yuvamıza tekrardan inişimizi yapıyoruz. Yaparken şöyle boyunu ayarlayın ve çekin. Son defa çıkıyoruz tepeye. Hemen sık iğnemizi yapıyoruz. Ve alttaki yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi aynı boyutta bir çiçek yaprağı oluştu. Şöyle bitirdikten sonra elimize de şöyle biraz çekersek hepsini bir arada toparlamış oluruz. Şimdi tekrar bir yaprak yapmak için pırpırımızı yapıyorum. Pırpırımızın boyutunu hemen hemen aynı olması lazım arkadaşlar. Hemen yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepesinde bir düğüm yapıyoruz. Bunlar bizim yaprağımızın kırtıkları olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen alttaki yuvamıza tekrardan iniş yapıyorum. Yaparken ip boyutunu ayarlayıp o şekilde çekiyoruz. Hemen çıktım, tekrar çıkıyoruz tepeye. Tekrar sık iğnemizi yapıyorum. Alttaki yuvamıza tekrardan inişimizi yapıyoruz. Şöyle inişimizi yaparken ip ayarını verip öyle çekiyoruz. Hemen tekrardan çıkıyoruz tepeye. Sık iğnemizi yapıyorum. Alttaki yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Sık iğnemizi yaptıktan sonra son defa çıkıyoruz tepeye. Hemen düğümümüzü yapıyoruz buraya da sık iğnemizi alttaki yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Yaparken dediğim gibi ip mesafesini ayarlayıp öyle çekiyoruz. İkinci yaprağımızı da oluşturduk. Şimdi üçüncü yaprağımız için pırpırımızı yapalım.
Şöyle ayarlayıp çektim. Hemen içerisine girip tepede düğümümüzü yaptık. Tekrar aynı yerin içerisine bir adet sık iğnemizi yapıyoruz ve alttaki yuvamıza aynı boyutlarda çıktığımız ip kadar bırakıp iniyoruz. Tekrar indiğimiz yere geri çıkıyoruz. Aynı yerin içerisine bir adet sık iğne yapıyorum. Ve alttaki yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Tekrardan çıkıyoruz tepeye. Burada düğümümüzü yapıyoruz. Sık iğne yani. Alttaki yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Tekrardan son defa çıkıp sık iğnemizi yapıyorum. Alttaki yuvamıza inişimizi aynı böyle çıktığımız ip boyutunda yapıyoruz. Evet, üçüncü çiçeğimizin yaprağı da bitti. Şimdi son çiçek yaprağımızı yapacağız. Hemen pırpırımı yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımın içerisine girip tepede bir düğüm oluşturuyorum. Sık iğnemizi yapıyorum tepeye. Alttaki yuvamıza tekrardan çıktığımız ip kadar bırakıp çekiyoruz. Tekrar indiğimiz yere geri çıkıyorum. Sık iğnemizi yaptım. Bu şekilde dördüncü yaprağımızı da yapacağız arkadaşlar. Evet, en son tekrardan yuvamıza indik. Şöyle sıkıca da çektim. Burada artık ipimizi kesiyoruz.
Evet, çiçeğimiz oluştu. 4 yapraktan bu şekilde. Şimdi çiçeğimizin tomurcuklarını yapacağız arkadaşlar. Onun için sarı ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet, sarı ipimi iğneme taktım. Şu ortada bir küçük pırpır bırakmıştık. Oranın içerisine girip ipimizi sabitliyoruz. Evet, ipimi güzelce sabitledim. Şöyle geriye doğru büktüm motifimi. Hemen aynı yerin içerisine küçük 3 tane pırpır yapıyorum. Gayet küçük olsun. Hemen ikinci pırpırımızı da yaptım. Üçüncü pırpırımızı da yaptım. Evet, 3 tane küçük pırpır. Hemen dibinden makasımızla kestim. Şu başladığımız ipi de şöyle dibinden kestik. Şöyle görüntüsü düzgün olsun. Şöyle çiçeğimizi de doğrulttuk ve çiçeğimizi bitirmiş olduk. Evet, çiçeğimiz bitti. Şimdi yandaki tomurcuklarımızı yapacağız. Onun için tomurcuk yuvası hazırlamıştık. Hemen birinin içerisine ipimizi sabitleyelim. Evet. 3 tane küçük pırpır yapalım. Birinci pırpırımızı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Daha sonra son yapmış olduğum pırpıra girip hiç iğnemi çıkartmadan bir öncekine ve bir öncekine girip hepsini şöyle tepede topluyorum.
Evet. Tomurcuğumuzun birini yaptık. Hemen makasla dibinden kesiyorum. Başladığımız ipi de kestim. Yanına aynı tomurcuktan bir adet daha yapıyoruz. İpimi sabitliyorum. Bu şekilde 3 adet pırpırımı yapıyorum hemen. İkinci pırpırım ve üçüncü pırpırımı yaptım. Son yapmış olduğum pırpıra iğnemi girdirip hiç çıkartmadan bir öncekine, hiç çıkartmadan bir öncekine iğnemi girdirip şöyle hepsini tepede topluyorum. Sıkıca çektikten sonra ipimizi kesiyoruz. Şöyle başlama ipimi de dibinden kestim. Tomurcuklarımızı da bu şekilde yapmış olduk. Evet, çiçeğimiz bu şekilde devam edecek. Ben hemen yanına krem ipimle de çiçek yapacağım arkadaşlar. Kremi de çiçeğini krem, sarıdan aynı tomurcuklarını yapacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Ben ilerleteyim modelimi, şöyle çoklu halini de görün. Daha sonra videomuzu bitirelim. Evet, ben modelimi bu şekilde ilerlettim. Tomurcuklu kısımda bayağı yaptım. Şöyle bakın istedim. İsterseniz de tomurcuk koymadan da sade olsun istiyorsanız da bu şekilde devam ettirebilirsiniz. Bunu da sizlere göstermek için tomurcuk yapmadan çektim arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış bir olay. Evet, bugünlük de modelimiz bu olsun istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Renkleri olsun, modeli olsun şahane durdu. Evet, ilk defa da bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğimiz bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce gelip destek olan videolarımı beğenip yorum yapan, kendi sosyal medya hesaplarında kaydedip paylaşan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Evet, yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.